Merhaba, Doktor Sibel Arda ile Hayatın Matematiği Sistemi YouTube kanalında bugün Ocak iki bin yirmi bir'de bizi neler bekliyor? Onlarla ilgili biraz konuşmak istiyorum. Türkiye tarafında Ocak iki bin yirmi bir biraz bizi eve kapatıyor, içimize kapatıyor tekrar ve gelecekle ilgili endişelere düşmemize yol açıyor. Bunları moral bozmak için söylemiyorum. Gerçeklerin bilincinde olup bizi nelerin beklediğini bilerek yol alırsak kendimizi korumayı daha iyi başarabiliriz. Hazırlıklı oluruz, sürpriz olmaz, o sebeple söylüyorum. Şimdi iki bin yirmi bir Ocak ayında biraz ikilemler devreye giriyor. Böyle mi yapsam, böyle mi yapsam, o öyle mi olsa, böyle mi olsa kafamız karışıyor. Konuşmalar sürekli bu yönde tekrarlıyor. O tarafa mı ait olsam, bu tarafa mı ait olsam, Türkiye tarafı için belirttiğimi gene altını çizeyim. Ee, Türkiye önüne koyulan, dayatılan bazı kurallarla karşı karşıya. Bu dayatmalar hiç de hoşumuza gitmiyor doğal olarak. Ama Ocak ayı içerisinde çok net bir şekilde de kendimizi koruyacak söylemlere ne yazık ki giremiyoruz, adımlar atamıyoruz. Henüz hayır ama bu böyledir, ben onu yapmayacağım, bunu yapacağım diye gür bir sesle kendimizi ortaya koyamıyoruz. Şimdi bu da canımızı sıkıyor, savunmamız lazım, farkındayız ama savunacak henüz cesaretimiz ve gücümüz de yok maalesef ki. Çünkü korkuyoruz. Aslında her ne kadar kendi içimizde aa olur mu öyle şey desek de geriden geriye tedirginiz. Şimdi burada yapmamız gereken şey şu. Rakamın bize verdiği tabii ki onu söylüyorum. Oturup hesaplarımızı iyi yapmamız lazım. Her anlamda. Askeri tarafta da, ekonomik tarafta da, siyasi tarafta da her anlamda. Önce bir şeyleri ilan etmeden, ortaya ben bunu böyle yaparım diye çıkmadan, efendi efendi oturup detaylı, ince, titiz hesap yapmamız lazım. Her anlamda. Bu hesapları Ocak'ta doğru yapabilirsek ama bunu konuşma konusu yapmadan, uzmanlar tarafından, kapalı kapılar ardında yapılması gereken hesaplar, eğer bunları doğru yapabilir isek Şubat ayında kendimizi biz Türkiye'yiz, bize kimse bir şey yapamaz diye o zaman ortaya koyma zamanı.
Ama biz Ocak'ta bunu söylemeye kalkarsak birazcık kafamıza tekrar vurup bizi köşeye sıkıştırabilirler. O yüzden biz Ocak ayı içerisinde oturalım, detaylı bir şekilde yazalım, çizelim, onu ona <laughs> ekleyelim, ondan onu çıkaralım. Ne olursa birinci plan, ikinci plan, üçüncü plan, dördüncü plan hepsini bir hazırlayalım. Ondan sonra güvenle Şubat ayında ortaya çıkalım. Şimdi Türkiye tarafında bunu söyledik. Peki bireysel tarafta? Bireysel tarafta da e bu aşıyı olsak mı olmasak mı? Gene ikilemler, gene dualite içerisindeyiz. E, bu aşı bana gelecek mi gelmeyecek mi? Benim sıram olacak mı olmayacak mı gibi gene kafamız karışık. Bunların hepsi bizi ürkütüyor. Aslında kendimizi orada da çok bir güvende hissedemiyoruz bir türlü, savunmasız. Olsam yarayacak mı, olmazsam ben ortada mı kalacağım o zaman? Sağlığımla ilgili endişeliyim, geleceğimle ilgili endişeliyim, ekonomik anlamda endişeliyim. Sürekli bunlar kafamızın içerisinde dönüp duruyor. E hep böyle evde mi kalacağım, bunaldım, artık çıkmak istiyorum ama yapamıyorum, korkuyorum. Hep bu duygu hakim, korkuyorum. Şimdi bu da bizi inanılmaz kırılgan ve hassas hale getiriyor. Korku, daha önceki videolarımda da dile getirmiştim, bizim aslında enerjimizi emiyor. Bağışıklık gücümüzü zayıflatıyor. Burada benim size destek olarak verebileceğim hem neyin olduğunu bildirmek hem de Gift by Sibel Arda tarafında bağışıklık sistemini kişiye özel olarak arttıracak, güçlendirecek sayılarla yaptığımız bileklik, anahtarlık veya tesbih çalışmalarımızdan faydalanabilirsiniz. Yine Ocak ayı içerisinde bu kırılgan hal ilişkilerimizi azıcık zorlayabilir. Çünkü ilişkilerin içerisinde savunmalara başlarız. Sen bana onu kötü söyledin, sen bana onu derken aslında benim senin için ne kadar fedakarlık yaptığımı görmedin. Bakın burada fedakarlık girdi devreye. Aslında hem bireysel hem ülke tarafında da ben o kadar fedakarlık yapıyorum ama yaranamıyorum mantığı giriyor devreye bir parça. Şimdi buralarda ilişkileri çok sıkı korumaya çalışalım lütfen. Çünkü biz orada birazcık kafamızın içerisinde aslında gerçeklikten uzaklaşmaya başladık. Duygusallık devreye girdiği zaman gerçeklikleri birazcık saptırmaya başlarız. Lütfen orada ben senin için bunu yaptım da saçımı süpürge ettim de bunu hak etmedim de diye ağlamak yerine, dışarıya ağlamak şart değil, için içinde olabilir bu.
Oturalım, kendimizi en doğru şekilde korumak için ne yapabiliriz onları bulalım. Sen bana onu yaptın yapmadımdan çıkalım şimdilik. Bakın daha sonrası için değil, şimdilik. Ocak ayı için doğru değil bu çünkü. Kendimizi en doğru şekilde nasıl koruruz? Kendime dönmem lazım Ocak ayı içerisinde. Bunu unutmayalım lütfen. Çünkü fedakarlık için doğru zaman değil, duygu olarak da değil, fiziksel olarak da değil. Kendimi daha iyi beslemek, kendim için daha doğru koruma yolları, daha erken yatmak, daha kendi hoşuma giden şeyleri yapmaya çalışmak. Kendim. Burada önemli olan var olanla gidip dışarıdan bir şeylere yapışmadan kendi kendime ne yapabilirim? Bunların hesabını yapmak. Burada gene ikilemler bizi ilişkiler tarafında bu benim için doğru kişi mi sorgulamasına da götürecek. Lütfen orada uyum yüzdesi çalışmamızı kullanın. otuz beş lira gerçekten çok ciddi büyük bir para değil ama önünüze çok güzel bir bilgi sunuyor. Ben bu kişiyle ne kadar uygunum, ne kadar uyumluyum? Hemen saniyeler içerisinde size bunun cevabını yolluyor bu çalışma. iki bin yirmi birde Türkiye çok güzel adımlar atacak demiştik. Çok doğru kararlar, başlangıçlar yapacak demiştik. Ama bu bir anda olmuyor. O yüzden Ocak ayı içerisinde hemen endişeyle aa yapamadım, ben yeni adım atamadım, karar alamadım diye korkmak yerine kendimizi hazırlayalım. Bunun zamanı geliyor çünkü. Hem de mucizevi bir şekilde geliyor. Hiç planlamadığımız, ummadığımız bir şekilde geliyor. Sakin olalım, sabırlı olalım. Hepsini en güzel şekilde yaşayacağız. Bireysel anlamda da, ülke olarak da. Ama dediğim gibi azıcık sebat gerekiyor bir parça. iki bin yirmi birin en güzel şeylerle karşımıza geleceğini, en güzel yolları bize açacağını ben rakamlardan biliyorum. Sağlık, ekonomik her türlü güzelliklere gebe bir yıl. Henüz hazırlık dönemindeyiz. Güzel günlerde görüşmek dileğiyle diyorum sevgiler.